Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Selamun aleyküm. Benim adım Galip. Yetim Galip. Annesiz büyüdüm ben. 2 yaşındayken annem babamın dayaklarından bıktığı için evi terk etmiş. Babam akşamları eve geç ve sarhoş gelir ve sürekli annemi dövermiş. Annem de dayanamayıp evden kaçmış. Bana ablam bakmış yıllarca. Ablam da çok dayak yiyordu babamdan. Sonra o da babamdan bıktı ve sevdiği adamla kaçmaya karar verdi. Beni o evde bıraktığı için çok üzgündü ama en kısa zamanda seni yanıma alacağım demişti. Yani en son gördüğümde öyle söylemişti. Ablamı o günden sonra görmedim. Babam ablamın kaçmasına hiç kızmadı. Sinirlenmedi bile. Akşam eve geldiğinde ablan nerede dedi. Ben bilmiyorum, bu mektubu bıraktı dedim. Ablam babama bir veda mektubu bırakmıştı. Babam okuyunca kaldırıp bir kenara fırlattı. Ne halin varsa gör dedi. Babam ve ben evde yapayalnız kalmıştık. Genelde babam eve geç gelir ve hemen uyurdu. Ben babamı beklerken korkudan ödüm kopardı. Eğer sinirli gelirse önce beni döver ve öyle uyurdu. Eve çok az para bırakırdı. O parayla anca zeytin ekmek alabiliyordum. Ortaokulu bitirdikten sonra çalışmaya başladım. Bir nalburda çalışıyordum. Babamın umrunda bile değildim. Akşamları bazen eve geldiğinde ben evde miyim diye bakmazdı bile. Ben hala ablamın bir gün beni bu adamdan kurtarmasını beklerken 3 yıl geçmişti. Bir gün banyo yapmak için banyodaki kazanın altına odun yerleştirip yakmaya başladım. Bir süre sonra kazandaki su iyice ısınmıştı. O sırada babam geldi. Bana seslendi. Elinde mezelik bir şeyler vardı. Elime tutuşturup al bunları hazırla dedi. Bugün evde içecekti belli ki. Meyveleri ve mezesini hazırlayıp masaya koydum. Babam üzerini değiştirip masaya oturunca ben de banyoya girdim. Su artık kaynamıştı resmen. Kovaya soğuk su doldurup kazandaki suyla karıştırmak istedim. Tam ben kazandan sıcak su alacağım sırada kazanın sacdan yapılmış ayağı çürük yerinden kırıldı ve sıcak su dolu kazan banyoya doğru devrildi.
Çok büyük bir gürültü çıktığından babam koşarak geldi. Ne oldu dedi. Ben korkudan nefes nefese kalmıştım. Allah'tan ki üzerime doğru devrilmemişti. Sıçrayıp gelen az miktarda su ayaklarımı yakmıştı ama çok önemli değildi. Babam gelince kazan devrildi dedim. Salak herif, nasıl becerdin lan dedi. Kazanın sac ayağı çürüktü, oradan kırıldı dedim. Babam kafama vurarak salak herif dedi ve sofrasına döndü. Ben banyoyu öylece bırakıp yatağıma gittim. Ayaklarım yanmıştı ama canımın acısı daha çoktu. Her şeyden bıkmış, usanmıştım. Hayat her yönüyle üzerime geliyordu. Yatağıma girip gözyaşlarıyla uyudum. 17 yaşındaydım ve hala babamdan dayak yiyordum. Gururuma yediremiyordum. O gece uyurken tuhaf seslerle uyandım. Salona gidip babama baktım. Olduğu yerde sızmıştı. Bir ağlama sesi geliyordu ama normal bir insan ağlaması gibi değildi. Evin duvarına is bulaşmış gibi bir görüntü vardı. Uyku sersemliğiyle etrafa bakarken seslerin banyodan geldiğini anladım. Banyoya doğru gittim. Etraf sanki dumanla kaplanmıştı. Hiçbir yer net görünmüyordu. Banyoya yaklaştığımda sesler iyice artmıştı. Banyonun kapısını açtığımda kısacık, vücudu şekilsiz bir kadın öyle bir çığlık attı ki korkudan bağırmaya başladım. Kadının dişleri çok sivriydi. Sanki cüceydi ama elleri yere kadar uzanmış, beli kamburdu. Dört ayak üstüne durmuş bir hayvan gibiydi. Kendimi bağırırken yatağımda buldum. Kanter içinde kalmıştım. Korkudan hala bağırıyordum. Kendime gelince sustum. Elim ayağım titriyordu. Bir süre yerimden kıpırdayamadım. Sonra yavaşça kalktım. Korkarak salona çıktım. Aynı sahne. Babam olduğu yerde sızmıştı. Duvarlara baktım. Normaldi. Etrafta bir ağlama sesi falan da yoktu. Hemen yatağıma geri döndüm. O gece yastığı kulaklarıma dayayarak sabahladım. Sabah kalktığımda babam çoktan gitmişti. Banyoya baktım. Kazanın devrilip sıcak suyun döküldüğü yerde bir bez vardı. Bu bezi daha önce hiç görmemiştim. Siyah ve delikliydi. Ne olduğunu anlamadan kaldırıp kazanın külleriyle birlikte dışarı çöpe attım. Tekrar banyoya girip etrafı yıkarken fark ettim ki banyonun duvarlarında izler vardı. Siyah ve gri karışımı Arapça bir yazı belirmişti duvarda.
Elime fırça ve suyu alıp yıkamaya başladım ama ne yaptımsa çıkmadı. Banyoyu yıkayıp bıraktım. Sonra da işe gittim. Akşam eve dönerken iş yerinden yeni bir banyo kazanı getirdim. Altını odunla yakıp suyu ısıttım. Tam banyoya girecekken yine babam geldi. Dışarı çıkıp ona baktım. Elindeki poşetleri aldım. Yine mezelik bir şeyler vardı. Banyo ne alemde dedi. Yeni kazan aldım. Suyu ısıttım dedim. Beni koluyla itekleyerek banyoya doğru gitti. Ben de masasını hazırlayıp beklemeye başladım. Az sonra banyodan babamın bağırma sesleri yükselmeye başladı. Ben o tarafa koşarken babam banyodan dışarı fırladı. Kendini koridora attı. Ben ne oluyor baba deyince benim sesimi duyduğu anda yine benden korkup bağırmaya başladı. Yanına yaklaşmak istiyordum ama benden de kaçıyordu. Sonra koşup odasına gitti. Az sonra kıyafetlerini giyinmiş halde koşarak evden kaçtı. Ben ne olduğunu anlamamıştım. Banyoya doğru yaklaşamadım bile. Korkudan evin salonunda kıvrılıp kaldım. Banyonun kapısı açık halde kalmıştı. Lambası da açıktı. Sabaha kadar o banyonun kapısına bakarak öylece kaldım. O gece babam banyoda ne gördüyse çok korkmuştu. Ertesi günde eve gelmedi. 17 yaşımda olmama rağmen yaşadığım bunalımlı hayat yüzünden çok ürkektim. Çok konuşmayan ve çok gülmeyen biriydim. O gece de babam gelmediği için çok korkuyordum. Banyonun önünden geçerken dahi tüylerim diken diken oluyordu. Yatağıma geçip uyumaya çalıştım ama uyuyamıyordum. Ne zaman gözlerim dalsa ya gördüğüm rüya ya da babamın bağırışları aklıma geliyordu. Yerimden sıçrıyordum. Gecenin bir yarısı banyonun kapısının açılma sesini duydum. Yatağımda titremeye başladım. Odamın kapısı hafif aralıktı. Yavaş yavaş kapı açılmaya başladı. Ben korkudan yatağa gömülmüş kapıya doğru bakarken o rüyamda gördüğüm cüce kadını gördüm. Elleri yere kadar, kambur, kapının ardında durmuş bana bakıyordu. Benim kalbim yerinden çıkarcasına çarpmaya başlamıştı. Titremekten yatakla birlikte sallanıyordum. Gırtlağına bastırılmış gibi iğrenç bir sesle "Sen yaktın" dedi. Ben artık dayanamadım ve bağırmaya başladım. Bir çocuk gibi bağırıyordum. O cüce çekilip gitti. Ben bir süre daha bağırdıktan sonra sustum. Ama korkudan titriyordum. Elimi ayağımı koyacak yer bulamıyordum.
Hareketlerim dengesizleşmişti. Ara ara istemsizce tekrar bağırdım. Yatağın köşesine çekilip oturdum. Yorganı üstüme çektim ve öylece bekledim. İçeriden sesler gelmeye devam ediyordu. Bazen ağlama sesleri, bazen küçük çığlıklar. O gece korkudan ömrümün yarısını o odada bıraktım. Ne yerimden kıpırdayabiliyordum ne de dışarı çıkabiliyordum. Gözüm sürekli kapıdaydı. Sonra banyo kapısının kapanma sesi geldi. O saatten sonra hiç ses duymadım. Sabah ezanı benim kurtarıcım olmuştu. İçime biraz ferahlık çökmüştü. Güneş doğunca yerimden kalktım. Evin içinde deli gibi dolanmaya başladım. Kendi kendime konuşmaya başladım. Bu cüce kadın benden ne istiyor? Neden bana sen yaktın dedi. Banyo sobasını yaktığım için mi böyle söyledi? Acaba o soba onun evi miydi? Oraya sığmaz ki. Acaba o soba onun evi miydi? O oraya sığmaz ki gibi paranoyak şeyler söyleyip duruyordum. İş yerine gitme saatim gelmişti ama ben hala hareketlerimi kontrol edemiyordum. Tikim oluşmuştu sanki. İkide bir de başımı refleksle sağa sola çeviriyordum. Yutkunup duruyordum. Korkudan vücudum değişik tepkimeler veriyordu. Kendimi bir türlü toparlayamadım. Ama işe gitmezsem aç kalırdım. Zaten babam da gelmiyor. Bir de banyo kazanı aldım dükkandan. Onun parasını da daha ödemedim. Patronum yanlış anlar diye işe gittim. Yolda yine istemsizce garip hareketler yapıyordum. O gün cumartesiydi. Patronum garip hareketlerimi görünce ne oluyor Galip dedi. Ben de gece kötü rüyalar gördüm. Çok korktum dedim. Baban evde değil miydi dedi. Başımı eğip yok gelmiyor dedim. Sessizce Allah bilir nerede sızmıştır dedi. Ben duymamazlığa geldim. Bana kendini toparla, bak müşterileri korkutuyorsun dedi. Tamam dedim ama elimde değildi ki. Öğleden sonra patron beni çağırıp yevmiyemi verdi ve sen git artık dedi. Ben garip davrandığımın farkındaydım ama elimde değil abi, kusura bakma dedim. Omzuma elini koyup hadi git dedi. Eve giderken üzülsem mi sevinsem mi bilemedim. Eve erken gitmenin sevinci evin kapısına vardığımda korkudan boğazımın düğümlenmesiyle kursağımda kaldı. Henüz güneş batmamıştı.
Evin kapısından içeri girdim. Gündüz olmasına rağmen evin içi karanlıktı. Perdeleri açtım ama gün ışığı sanki eve girmiyordu. Duvarlarda sanki lağım pisliği atmışsın da onlar aşağı doğru süzülmüş gibi bir görüntü vardı. Lambaları açtım. Evin içi darmadağındı. Etraf iğrenç kokuyordu. Sanki aylardır gelmemişim gibi evin içi eskimişti. Hemen evden çıktım. Sokaklarda dolaşmaya başladım. Vücut hareketlerimi kontrol edemiyordum. Etrafımdaki herkes bana deliymişim gibi bakıyordu. Kalabalık sokaklardan ara sokaklara girdim. Akşamın karanlığı yavaş yavaş çökmeye başlamış ve el ayak çekilmişti. Etrafın tenhalığı beni daha çok korkutuyordu. Sokağın karşısından iki tane genç adam bana doğru yürümeye başladılar. Tam yanımdan geçerlerken kollarımdan tuttular. Ben kibar bir şekilde "Buyurun abi, ne oldu?" dedim. Bana "Hey minnoş, gece vakti ne arıyorsun bu sokaklarda? Gel biraz eğlenelim" dediler. Hayatımda ilk defa erkek olduğum halde bana sarkıntılık ediliyordu. Şok olmuştum. Yok abi sağ olun dedim ama beni kollarımdan tutup gel sen gel deyip sürüklemeye başladılar. Ben tamam durun geleceğim deyip ellerinden sıyrıldım ve var gücümle koşmaya başladım. Arkama bakmadan olabildiğince hızlı koştum. Ara sokaklardan caddeye vardığımda arkama baktım. Hala peşimdelerdi. Ben korkudan ne yapacağımı şaşırmış halde koşuyordum. Evin yakınlarına kadar koşmuştum. Onlar ara ara koşuyor, ara ara da yürüyorlardı. Çevredekilerin dikkatini çekmemeye çalışıyorlardı. Ben hemen evin sokağına girdim. Anahtarlarımı çıkarıp kendimi eve attım. Lambaları açmamıştım. Beni eve girerken görmemişlerdi. Ev hala iğrenç kokuyordu ve hala etraf dağınıktı. İki arada kalmıştım. Dışarı çıksam belki başıma çok kötü şeyler gelecekti. Evde kalsam o gördüğüm cüce kadın beni korkutuyordu. Tiklerim çoğalmış, bedenime hükmedemez olmuştum. Kafayı yemek üzereydim. Bir süre pencereden onlara baktım. Sokakta gezinip duruyorlardı. Sonra evin içinde dolaşmaya başladım. Lambaları açamıyordum. Bu dışarıdaki iki sapık sürekli sokağın başından sonuna doğru tur atıyorlardı. Yapışmış bırakmıyorlardı.
Ben banyonun olduğu tarafa gidemiyordum. Oradan çok korkmaya başlamıştım. Gece yarısına yakın artık o iki sapık pes etmişti. Etrafta görünmüyorlardı. Ama ben hala lambaları açmaya korkuyordum. Salondaki koltukta oturup beklemeye başladım. Etraf sessiz ve sakindi. Kaç gündür o kadar yorgun ve uykusuzdum ki gözlerim artık kapanıyordu. Koltukta oturduğum yerde iki büklüm uyumuşum. Öyle tilki uykusuna yatmışım ki aniden gözlerimi açtım. Karşımda o cüce kadın vardı. İlk defa bu kadar yakınımdaydı. Gözlerimin içine bakıyordu. O kadar korkunç bir görüntüsü vardı ki uzun karmaşık saçları, pörtlek gözleri, kambur bir beli ve en korkuncu yere kadar uzanan elleri. Ben korkudan delirmiştim. Koltuğun üstüne çıkıp ne istiyorsun benden diye bağırdım. Sen benim bebeğimi yaktın, ben de seni yakacağım dedi. Ben nereden senin bebeğini yaktım? Ben hiç bebek görmedim dedim. Banyoya doğru yüzünü döndü. Banyonun kapısından aynı o cüce kadına benzer bir şey çıktı. O cücenin minyatürü gibiydi. Dışarıdan yansıyan ışıkla görebildiğim yüzünün yarısı yoktu. Artık bir değil iki olmuşlardı. Korkudan çıldırmak üzereydim. O cüce kadın ben koltuğun üzerinde olmama rağmen bana öyle bir tokat attı ki kendimden geçmişim. Kendi cüce, kolu uzun yaratık nasıl vurduysa bayılmışım. Kendime geldiğimde sabah olmuştu. Elim ve başım sürekli oynayıp duruyordu. Tiklerim devam ediyordu. Yanağım çok acıyordu. Hemen lavaboya koştum. Gözlerime inanamadım. Yanağımda kocaman bir yanık vardı. Hem de çok derindi. Elimle dokunamıyordum bile. Yıkamak istedim ama yanıyordu. Evin içi leş gibiydi. Kokudan, pislikten midem bulanmıştı. Elimi başımı kontrol edemiyordum zaten. Öylece kendimi sokaklara attım. Her gören benden kaçıyordu. Yardım istiyordum ama herkes yanımdan uzaklaşıyordu. Günlerce sokaklarda yattım. Üstüm başım perişan haldeydi. Kimse bana yardım etmiyordu. Eve gidemiyordum. Günlerce aç kaldım. Kimse merhamet etmedi. En sonunda açlıktan bayılmışım. Gözümü açtığımda başımda iki polis vardı. Neyin var dediler. Açım dedim. Sağ olsunlar dürüm yaptırıp getirdiler. Üstüme başıma bakıp kimlik sordular. Bilmiyordum. Cüzdanım yanımda yoktu. Sanırım ben baygınken almışlar. Zaten içinde para da yoktu.
Nerede kalıyorsun dediler. Sokaklarda dedim. Evimi söylesem belki de beni alıp oraya götüreceklerdi. Yüzüme bakıp ne oldu dediler. Yandı dedim. Anlatmadım onlara. Sonra bana ambulans çağırdılar. Hastaneye götürdüler. Allah razı olsun o polislerden. Hastanede yeni kıyafetler giydirilip beni tedavi ettiler. Daha sonra da ruh ve sinir hastalıkları hastanesine yatırdılar. Ancak orada da o cüce kadın benim peşimi bırakmadı. O ve yanındaki bebeği sürekli karşıma çıkıyorlardı. Hastanede serbest gezerken sanırım geçirdiğim korku nöbetleri yüzünden birilerine zarar verdim. Hatırlamıyorum. O yüzden beni tecride kapattılar. Günlerce orada kafayı yedim. İlaçlarla sakinleştirdiler beni. Sonra kaçtım oradan. Yine sokaklarda yaşamaya başladım. Bazen dilendim, bazen hırsızlık yaptım. İçkiye, uyuşturucuya bulaştım. Müptela olmuştum. Bir gün sokakta sallana sallana yürürken karşıma bir kadın çıktı. Bana bakıyordu. Ben çok kendimde değildim. Güzel giyimli bir kadındı. Bana bakarak Galip dedi. Gözlerim bulanık görüyordu artık. Dikkatlice baktım. Bu ablamdı. Seni de yanıma alacağım diye bırakıp giden ablam. Ben onu sokakta görmüş ve tanıyamamıştım. Neyse ki o beni tanıdı. Koşup bana sarıldı. Beraber evine gittik ama enişte bey beni istemedi. Benim yanağımda kocaman bir yara izi vardı. Üstüm başım leş gibiydi. Üstelik müptelaydım. Ablam o gece beni yıkadı, pakladı. Aynı küçükken bana baktığı gibi. Saçlarımı okşadı. Ertesi gün beni yine akıl hastanesine götürdü. Ben girmemek için çok savaştım ama ablam bana tedavi ol, iyi ol, seni gelip alacağım dedi. Ben de girdim. Belki yine gelmeyecekti ama ben yine de girdim. Yaklaşık bir yıl orada tedavi gördüm. Ablam sürekli beni ziyarete geldi. Sonra tedavim tamamlanınca yanına aldı. Enişte bey çok istemedi ama ablam ben kardeşimi sokağa atamam diyerek beni sahiplendi. Beni gelip almamıştı ama şimdi sahiplenmişti. Yıllar yılı tiklerim azaldı. Psikolojim düzeldi. Ablam bana bir iş bile buldu. Sonra duyduk ki Peder Bey ölmüş. Evi bize miras kalmıştı. Ablam hemen evi sattı ve kendi evine yakın bir ev aldı bize. Ben orada yaşamaya başladım. İşime gidip geliyorum ve evimde kalıyordum.
Arada sırada hala o cüce kadını görüyorum ama bana yaklaşmıyor artık. Sanırım benden intikamını almıştı. Çünkü hayatım boyunca taşıyacağım bir izi vardı artık suratımda. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.